Ebeveyn olarak zorlandığım zaman eğer bu durumu yönetemiyorsam ve sakinleşmem mümkün değilse ve etrafımda devredebileceğim bir ebeveyn ya da bir yetişkin varsa durumu ona devretmek çok önemlidir. Çünkü ben sakinleşemiyorsam, bende bir sakinlik ve durma mümkün değilse çocuğuma da bunu veremiyorum aslında. Çünkü çocuğumun orada bir takım duygusal ihtiyaçları hali hazırda devam ederken ve ben öfkeliyken ya da belki krizi yönetemiyorken onunla orada kalmak çok mümkün olmuyor. O sebeple eğer devredebileceğimiz birileri varsa kendim için bir mola anı yaratıp, birazcık nefes alıp, belki birazcık düşünmek için fırsat yaratıp, belki birazcık yalnız kalıp bu süreçte çocuğumun da aslında kendini daha regüle edebileceği bir alanı sunabilecek ebeveyne devretmek önemli bir hale geliyor. Ebeveyn olarak kendimize bir şey yapmak ya da kendimiz için bir şey yapmak bencillik olarak görülebiliyor. Fakat aslında çocuğumuza iyi bakabilmek, onunla regüle bir şekilde kalabilmek, onu sakinleştirebilmek için bizim de regüle ol- olmaya ihtiyacımız var. Bu bazen tabii ki bir nefes almak olabilir, kendimizce bahsettiğim gibi yalnız kalmak olabilir. Bu noktalarda bebeğimiz ya da çocuğumuz için tam olarak şefkatli ebeveyni verebilmek adına bunları kendimiz adına kullanabilmemiz lazım. Ebeveyn olarak kendimi sakinleştirmek için harcadığım zamanların bencillik olarak görülmesi çok olası oluyor. Fakat aslında bunların ne kadar kıymetli olduğunu farkında olmamız lazım. Çünkü ben iyi olursam çocuğum ancak o zaman iyi olabilir. Ben kendimi regüle hissedersem çocuğumu da regüle edebilmem daha kolay olabilir. Sakinleşebilmek, adapte olabilmek, belki aynı seviyeye, dengeye gelebilmek, çocuğumla aynı frekansta olabilmek için bu süreçte kendime bakım verebilmek çok önemli bir hale geliyor.